No ex, no next.
Nane.
For me, bacım is the best.
Bacım is the best.
Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Merve ile beraberiz. Yine benim eski videolarımı izleyeceğiz. <laughs> Geçen seferki sondu ama aşırı derecede yorumlarda tekrar çekmemizi istemişsiniz. Videoyu beğendiyseniz biz de ağzımıza suları alıyoruz ve benim eski derin videolarımı izlemeye başlıyoruz.
Sana yakışıyormuş daha. Vallahi hiç sırıtmıyor. Yemin ederim hiç sırıtmıyor.
Ay.
Hani o kadın aynısı lan. Başörtünüz bile aynı lan.
Melek Subaşı cosplay. Benim cosplayerlık.
Gerçekten.
O sıra Zeynep teyzeyi ilk yapmaya başladığım zamandı ve benden Melek Subaşı taklidi istenmişti ve ben yine böyle bir video çekmiştim. Oy.
Okey.
Tamam, kafa dur, ağzına verelim.
Ağzına. <laughs> Ağzına.
Hmm. Mm.
Arkamdan bir şey yükseldi.
Bilgisayarım, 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 bilgisayarım.
Hani bak böyle dikkatli dikkatli okumaya çalışıyorum, tamam mı? Arkamdan böyle <laughs> oldu öyle.
Bir de saçımın rengine takıldım arkadaşlar. Yani kanka Danetti ekilim gibi ya.
Ya güzel saçın.
<laughs>
<laughs>
Kanka yakala. Anlamadın mı? Ben burada video çekiyordum arkadaşlar. Binanın içinde ve birine yakalandım. Sonra çok utandım. <laughs>
Ben anlayana kadar Zeynep yine arkamdan püskürttü ya. <laughs> Bir tur daha yedim ben, püskürtme yedim.
Ben kendime püskürttürüyorum zorla böyle içime içime.
Zeynep kendine kışkırtma çekiyor şu an.
Bir tane bomba var ama.
Patlat bir tane bomba ya.
Kanka hazır mısın buna?
Hazırım hazırım.
Kanka bu benim gerçekten kendim bile izlemeye utandığım.
Ya beni biraz zorlar mısın kardeşim?
<laughs>
Biliyorsun benim cringe damarlarım biraz aşağıda arkadaşlar. Yani ben böyle her şeyi çok fazla cringe olmuyorum.
Nasıl çıktı? Kanka kafası çıktı. Nasıl yaptı onu? Nasıl kafasını çıkardı? Ha, bu taktikleri nasıl yapıyorlar? Kafayı nasıl fırlatıyor? Bir dakika. Bir daha izleyelim. Ha, peruk atıyor. Peruk atıyor orada. Pardon. Aynen. Peruk fırlıyor. Güzel taktik, güzel.
Kanka yapma.
Kanka izleme. Kanka çok utanıyorum.
Ne güldüm biliyor musun? İlk kafanın çıktığı yer var ya, orada böyle şebek gibi gülüyorsun böyle. <laughs> Sonra bir an kafan <laughs> kopuyor.
<laughs> Kanka ben bu videoyu izleyemedim bile. Ben bu videoyu neden çektim?
Neden çektin? Enes Batur izlesin ya.
<laughs>
Gerçekten mi?
Bir dakika anlatacağım arkadaşlar. O sıra değişim videoları çok popülerdi ve herkes yabancı müziklerle yapıyordu.
Ha.
Ben de Enes Batur yani izlemez diye düşündüm. Yemin ederim ki hani gerçekten izleyeceğini hani izlemez ama görür diye düşündüm.
Hı.
Ve bu video için 3 saat falan uğraştım. Yani hayatımın 3 saati gitti neredeyse.
Ha sen Biliyorum şarkısına çektin bunu.
Evet.
Oo.
Kaç kişi beğenmiş? 13 bin kişi beğenmiş arkadaşlar.
Oy.
Sene 2020 ve 13 bin kişi falan beğenmişti. Enes Batur abimiz de almış.
Enes Batur'un neden izlediğini anlayamamıştım ben. Hani Enes Batur neden senin videonu izliyor şu an?
Hı hı.
Onu algılayamamıştım ama şu an her şey clear yani. Ben Enes Batur'un izlemesine değil, senin kafanın kopmasına güldüm. Çok çok komik kopuyor kafam. Bak bir daha izleyebilir miyim o? Allah aşkına bir daha bakabilir miyim?
Kafası çıktı. Kızın kafası çıktı.
Bir an şöyle kopuyor.
Nasıl yaptı onu?
Şöyle bir anda kafası kopuyor. Orada ben ay çok kötü oldum ya.
Nasıl kafasını çıkardı? Bu bir daha izleyelim. Bir daha izleyelim.
İzleme.
Ablamla dişçiye geldik. Abla şimdi benim ağzım böyle mi olacak? Bunun ağzı kocaman. Benim ağzım çok minik. Sus lan. Şimdi gözlerimi koruması için bu gözlüğü bana verdiler ama bu gözlükleri hiç miniş değil. Ben bunları takmasam olur mu? Allah'ım sen kendini üstüne yaptın lan.
Alttaki müzik bu mu gerçekten?
Evet bu. <laughs> Bize pick mi diyenler bence bakın.
Gerçekten Honest Reaction Zeynep yani.
Bize pick mi diyenler bu tarz videoları izleyip
Bence bu tarz videolar izlemiyor. Hani onu görse çünkü hani anlayacak, hani anladın mı?
evet. Bayılır bayılır.
Hani,
Bize pick mi diyen bunları görse herhalde komalık olur.
evet. Yani yerde böyle titreyerek böyle Sara krizi geçirir yani, <laughs> anladın mı?
<laughs> Can verirsiniz benim yaptığım gibi.
Aynen.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Oğlum sana ne olmuş lan burada?
Kanka ben bronşit olmuştum. Covid zamanı bu. Covid'den sonra benim ciğerlerim zayıfladı. Adana tütünü içmiyorum arkadaşlar. <laughs> Covid'den sonra ciğerlerim zayıfladı ve o yüzden böyle diye sesler çıkıyor.
Aa.
Lütfen yorumlarda yazmayın.
O Rus kızla neden öpüştün? Bir dile değmeden dil öğrenilmez diyorsun. Ya biz
Ya kanka!
Güller böyle şey birbiriyle yapışmış böyle sallanıyorlar böyle.
Kaküller Allah horon tepiyor.
<laughs>
Seni seviyorum diyorum. Gelmiş bana o hangi pozisyonda diyorsun. Ya biz...
Bunda çok mutsuz gözüküyorsun.
Çünkü gerçekten böyle bir olay yaşadığım için böyle bir cümle kurdum ben.
Aa.
Bir tane flörtüm vardı. Ben ona seni seviyorum diyordum. O bana habire boydan fotoğraf at, şunu yap, bunu yap.
Gerçek bu.
Evet. Ben de işte o hangi pozisyonda diyorum falan filan öyle. Yoldan geçen herkes beni gördüğünde şimdi hayırdır diyor ya, o zamanlar şey diyordu. Ya biz... <laughs> Ondan bıraktım onu. Neden benimleyken başkalarını sevdin diyorum. Kızım ben hümanistim diyorsun. Ya biz...
Bak burada mutlusun.
İşte depresyona giriyorum o olaydan sonra, gidiyorum Afrika örgüsü yaptırıyorum.
Evet.
Kaşlarımı yaptırıyorum. Burnumu deldiriyorum. Kulaklarımı deldiriyorum.
Of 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 of.
Protez tırnak yaptırıyorum. Tarot bakmaya başlıyorum. Kil yapmaya başlıyorum. Anca psikolojim düzeliyor.
Ama en azından çabalamışsın yani.
Tabii canım, çabama sağlık.
O çocuk sayesinde o zaman viral olmuşsun o şekilde. Yaradın.
Zaten hep öyle olmuyor mu kanka? Issız adamlar da öyle oldu.
Evet.
Hazır ağzımızda su yokken yine bir Barbie Girl şöleni izletmek istiyorum.
Ay kanka bu ne?
<laughs> Bu benim ilk çektiğim Barbie Girl videom. Ben yaklaşık 4 tane Barbie Girl videosu çektim. <laughs> Evet kanka.
<laughs> Gerçekten.
Üçüncüdeyiz şu an. <laughs>
<laughs>
Hi, Ken. You wanna go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Pink giriyor, pink giriyor. <laughs> Pink giriyor. <laughs>
Life in plastic. It's fantastic. You can bring
Havadan tarak yakalıyorum.
Çabana sağlık.
me everywhere. Imagination, life is your creation.
Ama bu peruk ne ya? Kör oldum peruktan ya.
Bu peru ben 30 liraya almıştım. <laughs> Parti malzemelerinden. Şey peru bu. Kaymaz mısın tarçınım? <laughs>
Kanka bunu TikTok buna nasıl izin verdi ya?
O zaman veriyordu kanka. <laughs> Fake blood yazıyordun, izin veriyordu.
Kanka bir tane
Yine araya şey pink girdi. <laughs>
Life is Strange diye bir tane oyun var.
Hayır.
Oradaki kıza benziyorsun şu an. Aynı o kıza benziyorsun.
Aa, oynamıştın sen onu. İki tane kız vardı değil mi?
Evet, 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 evet. Oradaki lezbiyen <laughs> kıza benziyorsun.
<laughs> Ya zaten bu dönem beni hep lezbiyen zannediyorlardı ya. Hayır yani değilim ama yani.
Ama değilim yani.
<laughs> Değilim yani. Erkeklerden hoşlanıyorum arkadaşlar.
Ama yani kanka
Bu da böyle bir video işte arkadaşlar.
Evet. Güzel güzel.
10 yaşında Stardoll'a üye olabilmek için yaşımı 18'e hesaplamaya çalışıyorum.
Ay.
Hep bunu yapıyordum.
Evet. Bir de şey,
I just asked how old you are. Can you shut the fuck up for a second?
<laughs> bir de şey yapıyordum kanka. Stardoll'da şey neydi o, süperstar olabilmek için gidip ülkemi Filistin yapıyordum.
Süperstar. Aa! <laughs> Ülkeni Filistin mi yapıyordunuz? <laughs> Neden?
<laughs>
Bir dakika.
Çünkü Filistin o zamanlar da şey altındaydı.
Bedavaydı onlara.
Hayır, bedava değildi canım. Hala sömürge altındaydı o zaman Filistin ve o yüzden de hani orada oynayan insan olmadığı için çok kolay bir şekilde hani süperstar şey olabiliyordun. Ha sen süperstar diyorsun. Hayır, kupa alıyorsun ya.
Ha,
Çok az kişi oynadığı için çok kolay bir şekilde kupa alabiliyordun sürekli.
Bu kız çok zeki bir kız arkadaşlar. <laughs> Bu Merve Mio çok zeki bir kadın. Tam bir girişimci kadın yani.
Evet. <laughs> Peki bir sürü kupam vardı bu şekilde. Her gün birinci oldum.
Oradan o şarkıya nasıl bağlandı?
Ben senin aralıklı püskürtmeni <laughs> oldu senin suratın.
Kanka çok çok tuttum ama kendime. Bu videonun hikayesi de şöyle. Bana yorumlarda
Bir de hikayesi var. Taylor Swift'e benziyorsun dediler.
<laughs> evet ben de inandım. <laughs> Yine inandım birilerine ve video çektim.
Ama bir tık benziyorsun ya.
Ay yok kanka.
Andırıyorsun bir yerden. <laughs> Bir ne oldu ama.
<laughs> Benziyor muyuz arkadaşlar yorumlar? <laughs> Evet arkadaşlar, makyajımı sildim ve geldim.
Tatlı tatlı.
Çok boşluğuma geldi benim ya. Ay ben çok püskürttüm bu sefer ya.
Allah'ım, bana öyle bir sabır ver ki.
Ay bakalım acı çekelim biraz. Bakalım o zaman ne kadara ne alıyormuşuz.
Ay. <laughs> Bir de bak. Bak.
<laughs> Neden?
Kameraya sadece güzel görünmek için böyle çok sahte bir gülüşle bakış atılmış yani.
Evet ya.
O Zeynep'in gerçek gülüşü değil.
Bana yalandan <laughs> gülüyorsun diyenler onlar benim hani şey gülüşlerim.
Evet.
Bir de kameraya alışmamışsın daha.
Aynen.
İlk zamanlarım.
Tabii canım tabii.
Şapka 45 lira, kazak 45 lira. Pahalıya almışım bu arada.
Şapka bayağı pahalı bu arada.
2021 yılından bahsediyoruz. 45 Zeynep ya. Mom jeans 83 lira. Onu ucuza almışım. <laughs> Bir de 50 lira.
<laughs> Ha, güzel.
Ceket 35 lira. Bunu çok ucuza aldım.
Evet. Temiz.
<laughs>
Bir an bir şey bir an I like you.
Ay kanka izleyemiyorum bunu.
Sweatshirt 15.
Bunu hala giyiyorum.
Aa, evet.
Dedim ya ikinci el aldım diye.
Evet.
Gerçekten ikinci el almıştım.
Kanka bir de ben ne fark ettim biliyor musun? Aslında bu videoyu çekmek için çok yanlış kişi seçmişsin. Ben utandığım zaman gülmüyorum.
Ne yapıyorsun?
Ben utandığım zaman şöyle yapıyorum.
<laughs>
Yani gülmüyormuşum ki ben. Ben az önce fark ettim.
Az önce utandın mı?
Utandım az önce. O donu görünce utandım bir tık.
<laughs> Kanka o donu seviyorum ben ya.
Bir tık kalbim kırıldı ya.
<laughs> Eğer ki yeterince dinlendiysen o zaman su püskürtmeli devam ediyoruz Merve Hanım. Bak okuma. Okuma.
And something traumatic happened that changed my life. Check.
Hı hı. Hı hı hı. Hı hı hı. Hı hı hı. Hı hı hı.
Bu tek başına alabileceğim bir karar değil ki.
Hı hı hı.
Bu ikimizin alabileceği bir karar.
Ya neden anlamak istemiyorsun? Olmaz! Olmaz! Bitmesi lazım, bitmeli!
Burada <laughs> komik olan şey ne biliyor musun? Sabit durmaya çalışıyorsun. Yüzünde makyaj mı var, efekt mi var? Makyaj mı var?
Kanka o zaman efekt mi var? <laughs> Sene 2020. O zaman efekt yok.
Ya kafası kel bir de.
Kanka ayıp olmuyor mu ya? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman izlemeye devam edelim.
Evet. <laughs>
Benim Max gece yürüyüşü. Mutfaktan tuvalete gitmek. Bok gibi bir video. Arkadaşlar hep güldüreceğiz diye bir kural yok.
Zihnimin derinliklerinde acı çektim.
<laughs> Bazen de mimik dinlendirmek gerekiyor. <laughs> Hep yoracak mıyız size? Zeynep bunu paylaştığında ne hissetti?
Güzel olduğunu kanka.
Kanka güzelim zaten ama böyle bak atarlıyım. Bak.
Şimdi
Hayır. Değil. Daha hayırdır keşfetme aşamasındayım.
Tabii.
Hayır. Tribe girdim şarkı da play date yani. Hani.
Ben de onu diyecektim tam.
Sen 2021'deki Zeynep. Neyse benim problemim değil bu. 2021'deki Zeynep'in problemi.
Evet. Aynen.
Ben ve sen yani ikimiz olmaz, anladın mı? Olmaz.
Ama neden?
Sürekli bir insanın beni takip etmesini istemiyorum. İkimize de günah.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmezdim.
Hı hı.
Ben artık o kadar bıkmıştım ki bu... <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Ben artık o kadar çok sıkılmıştım ki kakaguri videosu görmekten. Onları protesto etmek <laughs> amaçlı böyle bir çıldırma videosu çekmiştim. Bunu ciddi ciddi çekmedim arkadaşlar.
Çok korktum gerçekten, çok ciddi bir şekilde böyle bir video çektiğin için.
Kanka. <laughs> Hayır arkadaşlar.
Zaten hani şey, videoyu neden gülmüyorum? Çünkü hani şöyle bak. Hayır.
Dehşete düştü Merve.
<laughs> Hayır kanka. Bu kadar değil. Hayır.
<laughs> Yok yok.
Hayır.
Ben bunu dalga geçmek için yemin ederim çekmiştim. Kur'an çarpsın ki.
Merhamet edin efendim ya.
Ben de direkt fışkırtı. Çünkü yakın arkadaşlar böyle yapar. Samimiyetsizler ah ah yapar.
Kanka. Bu şey değil mi? Saçını şey yapmıştın böyle.
Evet, örmüştüm.
O değil mi?
Evet, örmüştüm saçımı. Ördükten sonra saçım böyle olmuştu. Ne umutlarla örmüştüm.
Kıvırcık olacak, aşağıya düşecek diyorum.
Evet ama şey gibi dikeldi ya. <laughs> Çok kötüydü. Hadi bakalım, al ağzına. Kanka gözünü kapat ve ağzına. <laughs>
<laughs> Oha.
Kanka iyi misin? Kanka iyi misin? Kanka iyi misin? Kanka iyi misin? Su ister misin?
İyi. <laughs> Boşluğuma denk geldi.
Su ister misin? Eyeliner için bu videoyu aldım.
Evet. Orada far var bir de.
Burada tam bir rockçısın bu arada.
Evet. Rockçı Serpil.
Gotik, gotik Merve'yi de görmüş olduk tekrardan.
Gerçek gotik Merve. Burada ben lise son sınıfım ve bir şey söyleyeceğim. Bu benim mezuniyetteki fotoğrafım.
Oo.
<laughs> O çok daha kötü bir durum yani, anladın mı?
<laughs> Aşkım benim, mezuniyet yapalım biz.
Hani <laughs>
Ben de mezuniyete gidememiştim. Güzel olmamıştı.
böyle bu boyuna köpek misin? <laughs> Anladın mı?
Ama niye diyorsun kanka, sen bunu lise sonunda takmışsın, ben bunu 2021'de taktım.
Öyle işte hayat.
Efendim kanka? Kanka, Mustafa şu an aşırı çirkin giymiş bir kızla birlikte kafede oturuyor. Kanka Mustafa şu an benim yanımda ama. Ne?
Ben gerçekten çok korkunç bir şey gelecek sandım bir an. Bir an arkanı dönüp böyle sırt kaslarını <laughs> göstereceksin sandım.
Kanka onu da çekmişliğim var. Kanka bir ara spora gidiyordum ya.
Ben kendimi ona hazırlıyordum. Sonra bir anda sağ kulağımdan bir tane su damlası <laughs> girdi.
Evet arkadaşlar, en yakın arkadaşımla eski videolarımı izledim videosu bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarda en çok kimin <laughs> Yazmayı unutmayın.
Fışkırttı.
Merve'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öptük. Bay bay. Kanka podcast kanalı mı açsak?
Evet. Kanka <laughs> podcast kanalı mı açsak ya?
Kanka podcast kanalı mı açsak ya? <laughs>